Ekin ektiğimiz tarlamıza geldik canlar. Tarlamızda çekim yapıyorum. Herkese selam olsun. Doğayı sevenlere hediyem olsun. <laughs> Canlarım benim. Doğayı sevenlere hediyem olsun. Çok güzel yeşillik olmuş. Arkadaşlar burada bizim elma bahçemiz hem de ekin tarlamız. Elmalarımız kenarlarda bakın. Elma ağaçlarımızı görüyorsunuz. Biz onları topladık, meyve suyuna verdik belki hatırlarsanız. <clears throat> Canlarım benim. Çok güzel kuş sesleri. Cik cik cik. <laughs> Çok seviyorum Allah'ım ya. Herkes de sever mi acaba benim böyle bu doğayı sevdiğim gibi. Bizim evimiz de burada gözüküyor bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hatta evin orada da ben burayı size göstermiştim. Şu düz tarlalardan birisi bizimdir diye. Eğer videomu izlediyseniz tabii, videolarımı izlerseniz görmüşsünüzdür. İzlemezseniz bir şey yok. Ama izlemenizi tavsiye ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı ve de bu güzel kardeşinize destek olmayı tercih ederseniz sevinirim. Çok güzel olmuş bence. Biraz hatta sık bile olmuş yani. Gerçekten. Ekinimiz. Şu kenarlarda bakın arkadaşlar. Kenarlarda kaç tane? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13 tane <laughs> orada elma ağacı var. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 tane saydım buraya kadar. Öbür taraflarda daha yok herhalde. 28 tane aslında daha çoktu da işte. <clears throat> Kurudular, kimisi yaşlandı. İşte böyle arkadaşlar, canlar.
Sizler neler yapıyorsunuz canlar? Neden yazmıyorsunuz? Yorumlarınızı çok bekliyorum. Yorum yapın, beğeni yapın, öne çıksın benim videolarım. Benim videolarımın öne çıkmasını isterseniz yorum ve beğenilerinizi bizden esirgemeyin. Canlarım benim, lütfen. Hepinizi çok seviyorum biliyorsunuz. Hemen köyün biraz alt yanında. Turhal, zaten burası bizim bu tarlamız aslında köye bağlı değil arkadaşlar. Turhal'a bağlı. <laughs> Canlarım benim. Çok güzel güneş var. Hava çok güzel arkadaşlar. Havanın güzelliği de insanı gerçekten mest ediyor. Hava da çok güzel. İşte BİRSEN'in köy hayatı bu arkadaşlar. Köyden geldik, köyden doğduk, köyden büyüdük. İstanbul'a gittik tabii mecburiyetten dolayı İstanbul'a da. Ne kadar dursan da buralarda büyüdüğün için her şey yine buralara gelesin geliyor arkadaşlar. İşte böyle canlarım benim.